Hepinize merhaba sevgili arkadaşlar. İksibul Formülsüz Problemler Kampı 9. gün videomuza başlıyoruz. Bugün hız hareket problemlerine başlayacağız. Hemen kitabımızı da getirelim sizlere. Evet. Şuralarda değil mi? Hız problemleri.
Evet hocam.
Sayfa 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 283'ten başlayacak. 284, 85. Epey bir hız problemleri sorumuz var. ÖSYM tarzında özellikle son yıllarda sorulan sorulara baktığımızda güzel sorular ve bunlar da gerçekten formüllerin artık eskisi kadar işlemediğini, kuvvetli mantık düşünmeniz gerektiğini görüyoruz. Zaten hız problemleri deyince formül olarak da akla bir tek şey gelir. Hız eşittir yol bölü zaman ya da yol eşittir hız çarpı zaman. Ama burada çok fazla detay var. Hemen söyleyeyim, eğer kitabınız yoksa lütfen hemen Trendyol'dan siparişinizi verin. Kampa sizler de katılın. Vakit kaybetmeyelim. Başlayalım. Öncelikle hız problemlerinde bilmeniz gereken şey hız, yol, zaman arasındaki ilişkidir. Formül olarak değil ama ilişkiyi bilmeniz gerekiyor. Nedir? Hız, yol, zaman arasındaki ilişki hesaplanırken bir tanesi sabit tutulur. Buradan Ankara'ya saatte 100 ile gidiyorum, 6 saatte. Bu yolun kaç kilometre olduğunu söyleyebilirsin bana?
600.
Kafadan çarpıyorsun çünkü mantık olarak saatte 100 kilometre gidiyorum, 6 saatte 600 kilometre giderim. Bak, bir doğru orantı kurmuş oldun aslında. Peki hızını iki katına çıkartırsan süre kaçta kaçına düşer?
Bu sefer de sürenin azalması gerek.
Hızını iki katına çıkan 200'e gittin. Aman ha. 200'e gittin. 200, 400, 600. 6 saatte gittin. Mesela mesafeyi artık 3 saatte gidiyorsun. Buradan şu yorumu yapabiliriz aslında. Hızla süre ters orantılıdır. Ama ne zaman yol sabitse.
Hı hı.
Öyle değil mi? Hızla yol doğru orantılıdır. Ne zaman süre sabitse, hızı iki katına çıkartırsan iki katı kadar yol gidersin.
Kesinlikle.
Ama süre sabitse. Diyelim, lafı fazla uzatmayalım. Zaten sorular içerisinde göreceğiz. Tepecik köyünün ilçeye olan uzaklığı 18 kilometredir. Hızı saatte 54 kilometre olan bir araç köyden yola çıkıyor. Kaç dakikada ilçeye varır? Köy burada, ilçe burada. Hızımız kaç? 54. Ben genelde şekli böyle çiziyorum. Burası ne kadar mesafe? 18 kilometre. Şimdi aslında mantıken görüyoruz. 54 kilometre, 18 kilometre. 3'te 1'i değil mi?
3'te 1.
3'te 1'i olduğuna göre sürede 3'te 1'i kadar vakit alacaktır. 1 saatin 3'te 1'i nedir?
20 dakika.
20 dakika. O zaman cevap 20 dakika. Hocam tamam, formülden kaçıyoruz ama şunun formülünü söyleyin. Hay hay, hiç problem değil. V eşittir x bölü t. Hız eşittir yol bölü zaman. Hız eşittir yol bölü zamanda hıza 54 diyeceksiniz. Yola 18 diyeceksiniz. T'yi yazacaksınız. Burada dikkat etmeniz gereken birimlerin aynı olması gerektiği. Kilometre, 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 kilometre. Hızı da kilometre bölü saat olduğundan çıkacak olan sürede ne olacaktır?
Saat cinsinden.
Saat olacaktır.
Şimdi Bursa-Ankara arası 360 kilometredir. Sen oku ben çizeyim.
Bu yolu 4 saatte gidecek olan bir sürücü hızını ona göre ayarlıyor. Yolun yarısını gidince yarım saat mola veriyor.
Bir duralım önce. Burayı kaç saatte gitmeyi planlıyor?
4.
4 saatte gidecekse yol 360 kilometre. Pardon, hızına yazdım ama. <laughs> Coştu.
<laughs>
Yol 360 kilometre 4'e bölelim. Kaç olur?
Evet, 90 olacak.
Demek ki saatte 90'la gitmesi gerekiyor. Buna göre plan yapmış.
Hı hı.
Mantık bu. Devam edelim.
Planı buymuş ama yolun yarısını gidince hocam yarım saat mola vermiş.
Hemen duralım. Burası kaç kilometre oldu?
Burası yarısı 180 kilometre.
180 kilometreyi hızı 90 ise kaç saatte gider?
2 saat.
2 saatte gitti. Yarım saat mola verdi.
Evet.
Şimdi ne yapacak?
Şimdi ne yapıyoruz? Buna göre planlanan zamanda yolu bitirebilmesi için moladan sonra hızını kaç kilometre arttırmalıdır?
Şimdi gitmesi gereken ne kadarlık yol var?
180.
Ne kadarlık süresi var?
1,5 saat.
Çünkü normalde 4 saatte buradan buraya gidecekti. 2,5 saat oldu. 1,5 saat süresi kaldı. 1,5 saatte 180 kilometreye gidecek. Hangisiyle gitmesi lazım? Hangi hızla gitmesi gerekiyor?
Yani 120 ama işlemi yapmamıza fayda var tabii.
Şöyle düşünebilirsin. 180 kilometrelik bir yol gideceksin. 1,5 saatte. 3 parçaya düşünürsün. Yarım yarım yarım. Bunu da 3 parçaya düşün. 60 60 60. Hiç formül kullanmayacaksın. Az önce verdiğim formülü kullanman daha mantıklı.
Hatta bölme işlemi bile yapmadık hocam.
60 60 60. Evet. 60, 120, 180. Demek ki saatte 120 ile gitmem lazım. Bu mantığı düşünebilirsiniz arkadaşlar. Saatte 120 ile ama saatte kaçla gidiyordunuz?
90.
90'la. O zaman hızınızı saatte 30 kilometre arttırmanız lazım.
30.
Cevap şıklarından gidebilirsin. Mantığını kullanabilirsin. Hepsi önemli. Ama dediğim gibi isterseniz V eşittir x bölü t'yi de kullanabilirsiniz. Hızı bilmiyorum. Yol 180 kilometre. Süre 1,5 saat değil mi?
Hı hı.
180 bölü 1,5'tan yine buranın 120 olacağını göreceksiniz zaten. Harika. Bunun için de mesela formül kullanmayı sevmiyorum. Buyurunuz okuyunuz.
Evet. 100 metre boyunda olan şekildeki tren boyu 900 metre olan tüneli 1 dakikada geçmiştir. Buna göre sabit hızlı bu trenin hızı kaç saatte kaç kilometredir?
Şimdi bir kere metre, metre, süre olarak dakika genelde saate alışmışız. Ama bizden istediği hız kilometre bölü saat. Yani kilometre ve saat cinsinden. Öncelikle aracın hızını metre bölü dakika cinsinden bulalım. Ondan sonra metre bölü saat neyse ona çeviririz. Şimdi kaç dakikada geçmiş?
1 dakikada geçiyor.
O zaman bu tren bir dakikada ne kadar yol alıyor deriz? 900 demeyiz. 1000 metre deriz. Neden mi? Çünkü bakın trenin uç noktası tünele girdiği anda yolculuğu başlar. Arka noktası tüneli terk ettiği anda yolculuğu biter. Buna dikkat edin lütfen. Tekrar söylüyorum. Hatta şöyle şematik yapayım burada. Şu tren tüneldeki yolculuğu uç noktası girdiği anda başlar ama yolculuğu Arka noktası çıktığı anda biter. O zaman şu uç noktaya baz alacak olursak aldığı yol bir tünel boyu kadar bir de tren boyu kadardır. Öyle değil mi?
Doğru.
Sadece tünel kadar değildir. Ve bu yolu ne kadarlık sürede almış? 1 dakikada. O zaman şunu söyleyebilir miyiz? 1 dakikada 1000 metre.
Evet.
Yani 1 kilometre. Buna çevirdim.
Doğru.
1 dakikada 1 kilometre gidiyorsa 1 saat 60 dakika değil midir?
Doğru.
60 dakikada x kilometredir derim. Doğru orantıdır bu. 1 dakikada 1 kilometre giderse 60 dakikada 60 kilometre gidecektir.
60
O zaman 1 saatte 60 kilometre gidiyor diyebilir miyiz?
diyebiliriz hocam.
Hızı 60 kilometre bölü saat olur. Burada size özel bir şey daha söylemek istiyorum. Mesela 72 kilometre bölü saat. Hızımız bu.
Hı hı.
Bu kaç metre bölü dakikadır? Bunu nasıl hesaplarız? Şöyle. Bazen bu çevirilere ihtiyacımız olabiliyor. Metre bölü dakika, metre bölü saniye. Bunların hepsi önemli. Olay şu. 72 kilometre bölü saat aslında nedir biliyor musunuz? 72 kilometre bölü 1 saattir. Metre bölü dakikaya mı çevireceksiniz? Yukarıyı metreye çevirin.
72.000. Ya 1000 ile çarptım.
72.000 metre.
Aşağıya da 60 ile çarptım sanırım.
Dakikaya çevirin 60 dakika. Bakın metre bölü dakika oldu şu anda. Sadeleştirin. 0, 7200 bölü 6'dan 120 bölü 1 metre bölü dakika. Aşağıyı 1 yapmaya çalışacağız. 120 metre bölü dakika oldu. Saniyede kaç metre? O zaman şimdi bu 120 bölü 1 dakika değil mi?
Hı hı.
120 metre kalsın ama bunu saniyeye çevirelim. 60 saniye. 12 bölü 6'dan 2 metre bölü saniye diyebilirsiniz sevgili arkadaşlar.
Evet. Aşağıdaki yolun 3'te 1'i toprak, kalan kısmı asfalt yoldur. Saatteki hızı toprak yolda 50 km, asfalt yolda 90 km olan sabit hızlı bir araç A noktasından saat 13.00'da harekete başlıyor. B noktasına gelene kadar 45 km yol gittiğine göre B noktasına geldiğinde saat kaçtır?
Tamam. B noktasına gelene kadar 45 kilometre yol gitmiş. Buraya x, buraya 2x dedim. Neden? Yolun 3'te 1'i toprak.
Çünkü iki katıymış.
Güzel. O zaman 3x toplam 3x'e 45'e eşitlerse x 15.
Pardon, özür dilerim, 3'te 1'ymiş, evet.
Yani burası 15 kilometredir. Burası 30 kilometredir.
Doğru.
Doğru mu? Şimdi ilk önce buradaki hızı kaç?
Buradaki hızı 50 km.
50 kilometre. Bir saatte 50 kilometre yol alıyorsa ne kadarlık sürede 15 kilometre yol alır? Buna bakacağım. Hatta buna bakarken saat kullanmayayım.
Doğru oran.
Cevabın daha küçük çıkacağı belli ya, dakika diyelim. Bir saat kaç dakikadır?
60.
60 dakikadır. Bu kadar. Doğru orantı. Daha çok sürede daha çok yol alır. 50T eşittir 15 çarpı 60'tan sıfırlar gitti. 5'e bölü 3 18. T 18. Demek ki burası kaç dakika sürdü?
18 dakika.
Formül kullanmadık. Oran orantı mantığı bu. Devam edelim. Şimdi burada hızı 90.
Evet.
30 kilometre. Kaç saate gider?
Bunu kafadan da yapabiliriz ama denklemini kurabiliriz.
Yok, kafadan yapabiliriz. Hadi sen kafan, benim kafam yetmiyor. Kaç?
20 dakika yapabilirim. Çünkü 3'te 1'i.
Harika.
90 kilometre bir saatte gidiyordum. Bana hızımın 3'te 1'lik bir kilometre gitmemi istiyor. Demek ki <laughs>
Konuşabilse çok şey anlatacağım biliyor musunuz? <laughs> Çok güzel. Heyecan yapma. Heyecan yapma. Şöyle 90 kilometrelik hızla gidiyor.
evet.
90 kilometreyle bir saatte 90 kilometre gider. 30 kilometre bunun 3'te 1'idir. Demek ki bir saatin 3'te 1'i kadar süre. Yani 20 dakika.
Doğru.
Demek ki 20 10'da bu, 18 burada. Ben de konuşsam çok şey anlatacağım. 38 dakika geçmiş. Saat kaçtı? 13. 13.38. Neredesin?
Eline.
Buradayım. Var mı anlaşılmayan bir şey?
Gayet iyiydi bence.
<laughs>
Evet. Eşit büyüklükte karelere bölünmüş aşağıdaki zeminin A noktasında bulunan bir karınca çizgiler üzerinde yürüyerek en kısa yoldan B noktasına gidecektir. Karınca C noktasına uğradıktan sonra B noktasına giderse 24 saniye kaybetmiş olacaktır. Buna göre bu karınca A'dan direkt B'ye en kısa yoldan kaç saniyede gider?
Öncelikle şu. En kısa yoldan derken neyi kastediyor? Şu mu?
Doğru.
Peki şöyle olmaz mı?
Olur.
Şöyle.
Şöyle diyebilir miyiz o zaman hocam? 6 tane yatay ilerleyecek, bir tane dikey.
Harika. A'dan B'ye gidecekse bir kere yatayda 6 basamak, dikeyde 1 basamak. Yani toplam 7 basamak gitmek zorunda. 7 basamak. Eğer yukarıya doğru çıkarsa daha da yukarıya yolu ne yapmış olur?
Evet.
Uzatmış olur. Yukarı doğru bir basamaktan fazla çıkmayacak. Peki bunları hangi sırayla yapacak? Sağ, yukarı, sağ, sağ, sağ olabilir. Yukarı, sağ, sağ, sağ olabilir. Hepsi aynı sonucu veriyor.
Hiç fark
Şimdi gelelim ilk önce A'dan C'ye gitsin. <clears throat> Yine en kısa yoldan olacağı için 2 sağa 5 sola mı gidecek? Buraya 7 basamak mı olacak?
Dikey, evet.
Ondan sonra buradan da buraya mı gelecek? Buraya da 4 sağa 4 aşağı gideceği için 8 basamak mı olacak?
Hı hı.
Burada A'dan C'ye, C'den B'ye giderse 15 basamak.
Doğru.
Ama direkt A'dan B'ye giderse 7 basamak. Arada kaç basamak fark var?
8.
8 basamak. İşte bu 8 basamak 24 saniyeye eşitmiş. O zaman her bir basamak kaç saniyedir? 3 saniye.
3 saniye.
Basamak diyoruz da aslında çizgi mesafesini kastediyorum buraya.
Doğru.
Her basamak, her çizgi 3 saniye ise A'dan B'ye normalde kaç saniyede gider? 7 basamak olduğu için 21 saniyede gider. Evet, buyur.
Uzunluğu 4,5 metre olan şekildeki otomobil kendisinden 162 metre ileride uzunluğu 13,5 metre olan bir tırı 30 saniye tamamen geçmiştir.
Tamam.
Aynı yöne doğru giden iki araçtan tırın hızı dakikada 300 metre olduğuna göre otomobilin hızı dakikada kaç metredir?
Oo, şimdi Burada bir yetişme problemi var. Yetişme probleminde eğer iki araç aynı hızla giderse aradaki mesafe hep aynıdır. Ama iki araçtan öndeki daha hızlı giderse mesafe açılır.
Hı hı.
Daha yavaş giderse mesafe kapanır. Burayı şu şekilde açıklamam lazım. Bu aralarında 10 adım olsun.
Hı hı.
Bu her seferinde bir adım ilerlerken bu her seferinde iki adım ilerliyor. Her saniye. Her saniye aralarındaki mesafeyi söyler misin? Şu anda 10 adım. Bir sonraki saniye aralarındaki mesafe 9 adım olacak.
Hı hı. 9.
Neden? Bakın. Şurada göstermek istiyorum. Formül vermemek için açıklıyorum. Burası 10 adım olsun. Bu bir hamlede 2 adım gitti. Ancak bu da bir hamlede bir adım gitti. Bu 2 adım yaklaşıp 8 adıma düşürmüştü mesafeyi. Fakat bu bir adım uzaklaştığından bu mesafe tekrar 9 adıma çıktı. O yüzden hız problemlerinde yetişme problemlerinin formülü şöyle verilir. Formülü de vereyim de aklınızda bulunsun diye. Normalde V eşittir x bölü t'dir ya. Arkadaki aracınızı eksi öndeki aracınızı böylelikle her mesafede ne kadar yaklaştığını gösterir, eşittir x bölü t. Mesela bu her mesafede bir adım yaklaşıyor değil mi her işlemde?
Hı hı.
Dolayısıyla 10 işlem sonra buna ne yapacaktır?
Eşitlenecek.
Yetişecektir. Şimdi bu birinci bilgimiz. İkinci bilgimiz şu. Bizim kendi yaptığımız soru. Bu gelecek, bunu geçecek. Yine aracın uç noktasını düşünmem lazım. Aracın uç noktasının geçmesi yetmiyor. Arka noktası tırı geçince araç tırı tamamen geçmiş oluyor. Dolayısıyla aracın alması gereken yol bu kadar. Bu mesafe tır mesafesi artı bir de kendi boyu kadar.
Kendi.
Bu mesafe 162. 13,5 var, bir de 4,5 mu var?
Evet.
18. 162 ile 18 de 180. Demek ki bu araç 180 metre yol gitmek zorunda.
180 metre. Hı hı.
Problem var mı?
Daha doğrusu kapatmak zorunda 180 metre yol.
Tamamdır. Şimdi her zaman 180 metreyi bırakmak için kaç saniyede, kaç dakikada yetişiyordu? 30 saniyede tamamen yetişmiş. Şimdi 30 saniyede 180 metreyi kapatmış. O zaman 1 dakikada 360 metre kapatır. Doğru mu?
Hı hı. Doğru.
Diyor ki ama tırın da kendi hızı var. 300 ile kaçıyor. Bu 300 ile kaçıyorken bu 1 dakikada 360 kapatıyorsa bunun hızı nedir? Arkadaki aracın hızı?
Toplamam lazım. Şu 300, 360, 660 demek.
660. İşte yakalamanız gereken nokta bu. Tekrar söylüyorum. Zaten bu 180 metre önde. Bir de 300 metre öne kaçtı. Öyle değil mi? Yarım 30 saniyede aslında bu. 30 saniyede 300 metre öne kaçtı. Doğru mu? Pardon, özür diliyorum. 150. Bir an karıştırdım orayı.
150 metre.
Kusura bakmayın, çok özür dilerim, bir açıklama yapmak zorundayım. Dışarıdan bir ses geldi. Dışarıdan ses gelince ben bir dalsam mı gitsem mi diye düşündüm.
<laughs> Ben sakinleştirdim hocam.
Sonra orada kafa birazcık gitti. <laughs> Hemen toparladım. 30 saniyede 300 metre mesafede bu gitti. 300 metre, 180 metre daha 480 metre. Doğru mu? 480 ne kadar kapatmıştı bu? Ben burayı toparlamak <laughs> zorundayım, özür diliyorum. Neydi bu mesafe? 180 metre.
Tırın hızı dakikada 300 metre ya. 30 saniyede tır ne kadarlık yol alır? 150 metre yol alır. 150 metre gitti. 180 metrede burasıydı. 330 metreyi kapattı bu 30 saniyede. Demek ki bir dakikada ne kadar sürede kapatır?
6.
660. Ben birazdan kamerayı kapattıktan sonra çıkacağım dışarıya arkadaşlar. Evet, burası umarım anlaşılmıştır bu arada. Evet, buyur.
Aralarında 150 kilometre uzaklık bulunan A ve B noktalarından hızları saatte 40 kilometre ve 50 kilometre olan sabit hızlı iki hareketli aynı anda birbirlerine doğru harekete başlıyorlar.
Çizin abi. Hemen çizin. Buyur.
Buna göre 2 saat sonra aralarındaki uzaklık kaç kilometre olur?
Aralarında zaten 150 metre var. 2 saat sonra bunlar karşılaşmaz mı ya? Zaten daha önce karşılaşırlar.
Evet.
Ha, karşılaşıyorlar da selamun aleyküm aleyküm selam demiyorlar. Devam ediyorlar değil mi gitmeye?
Evet.
O zaman mantık. Şu karışmasın diye şunu şurada çizeyim. Bu da bu yönde gidiyor gene aynı yönde.
Hı hı.
Bu 2 saatte ne kadar gider?
100 kilometre.
Dolayısıyla burada ne kadar kaldı? 50 kilometre.
Aynen.
Toplam 150 idi ya. Bu 2 saatte ne kadar gidecek?
Bu da 80 geçecek.
80 gidecek. Burası 50 miydi?
57.
30 daha gidecek. O zaman burası 30. Doğru mu?
Evet.
İkisi arasındaki mesafe ne kadar?
30.
Bu kadar.
Bu kadar.
Çizdik adeta. Çıkmış bir sorunun benzeri arkadaşlar. Yani bu yakınlarda çıkmadı ama ÖSYM'nin sorduğu soru tarzlarından bir tanesi. Bu tarz mantıkları yine aynı şekilde çözüyoruz. Ve geldik bir diğer sorumuza.
Evet, aralarında 100 metre uzaklık bulunan ve aynı yönde giden iki kişiden arkadakinin yürüme hızı dakikada 100 metre, öndekinin yürüme hızı dakikada 80 metredir.
Tabii uydurmuyoruz. Arkadakinin hızını 120 demiş çünkü. Değil mi? Öndekinin hızını kaç demiş?
Aa, evet, aralarında 100 metre var demiş, özür dilerim.
Tamam.
Evet. Öndekinin 80 metreymiş. Buna göre kaç dakika sonra bu iki kişi arasındaki uzaklık 140 metre olur?
Şimdi süper. Normalde 140 olmaz ki, aralarındaki mesafe giderek ne yapar?
Azalması gerek.
Çünkü arkadaki daha hızlı. Fakat bir müddet sonra bu buna yetişir ve o mesafeyi ne yapmaya başlar? Öne geçeceği için açmaya başlar. O zaman bunu düşüneceğiz. Arada her dakika kaç metre mesafe kapatıyor?
40.
40. İlk önce bunu bir yakaladım. Her mesafede, her dakikada 40 metre yaklaştı. Aradaki mesafe kaç? 100.
100.
Ama yaklaşıp bir de 140 metre önüne mi geçecek?
Doğru.
Kapaması gereken mesafe 100 değil, 100 artı 140'tan 240 metre olur arkadaşlar.
200.
Mantık budur. 240 metre kapatacaksa, her dakikada 40 metre ilerliyorsa 240 bölü 40'tan 6. Ne oldu hocam? Hemen bir yöntem daha göstereyim mi size? 120'lik buradan gidiyor. Bunu yine aşağıda çizelim kafanız karışmasın diye. Bu da 80'de. Bakın burası 100 metre değil mi?
Hı hı.
6 dakikayı düşünelim. Şıklardan gidiyorum. 6 dakikada bu ne kadar gider?
6 dakikada 720 metre gitmesi lazım.
720. Peki 6 dakikada bu ne kadar gider?
480.
480. 100 burada, 480 burada, 580. 720'den 580 çıkartın.
140.
Bakın 140 metre önüne geçmiş buradaki arkadaş. Tekrar söylüyorum, formüllerle de çözebilirsiniz ama bu mantık daha kolay. İki araç A noktasından B noktasına doğru aynı anda hareket ediyor. Hızlı olan araç yolun yarısına geldiğinde yavaş olan araç 30 kilometre yol gitmiş oluyor. Yavaş olan araç yolun yarısına geldiğinde hızlı olan araç 120 kilometre yol gidiyor. Buna göre A ve B noktaları arasındaki uzaklık. Aynı anda aynı yerden değil mi?
Hı hı.
Bu hızlı olan aracım olsun. Yolun yarısına geldiğinde bu sadece 30 kilometre gitmiş.
30 km.
O zaman bu bir 30 gelmiş olsun, bir de x gelmiş olsun diyelim mi?
Hı hı.
Şu anda A aracı burada, B aracı burada. Tamam. Şimdi bu x kadar yol gittiğinde, buraya geldiğinde yani hızlı olan araç 120 kilometre yol gidiyor. Hızlı olan araç nasıl 120 kilometre yol gidecek buradan? A ve B noktaları arasından yavaş olan.
O zaman onu da x cinsinden yazabiliriz. 30 artı x ya. 90 eksi x yazarız. Yarısı arasındaki mesafeyi.
Toplamda 120, doğru. Yolun tamamı 120 kilometreydi. Bu zaten 30 artı x gitmişti. Şuraya geldiğini düşünelim. Burası 90 eksi x olursa toplamı kaç olmuş oluyor? 120 kilometre. Bu arada bu araç nereye gelmiş oluyor? Buraya gelmiş oluyor. Yani 30 artı x kadar yol geldi. A ve B noktasına. Şimdi sanki bir oran orantı kurabilirim gibi. Mesela bu. Hızlı olan x artı 30 gittiğinde yavaş olan 30 gitti.
Hı hı.
Hızlı olan 120 gittiğinde yavaş olan x artı 30 gitti. Bakın tekrar ediyorum. Hızlı olan x artı 30 geldiğinde yavaş olan 30 geldi. Hızlı olan 120 geldiğinde, yani şu detay aslında çok önemli değil ama düzgün ifade etmek istedim.
Evet.
Toplam 120 kilometre yol geldiğinde yavaş olan ne kadar gelmiş oldu? X artı 30 kilometre gelmiş oldu. O zaman doğru orantı mı vardır? Neden?
Hı hı.
Hızları arttıkça alacakları yol var da artacaktır. X artı 30'un karesi eşittir 120 çarpı 30, yani 36 0 0 3600, o da 60'ın karesi mi yapar?
3600. Doğru.
O zaman x artı 30 60 ise x kaç olur?
30.
X 30 ise burası 30 mudur? Burası yolun yarısıydı. 60.
60.
O zaman yolun yarısı, bir yarısı daha var 60. Toplam AB arası 120 kilometre. Görüyor musunuz? Gerçekten formüllere çok fazla ihtiyacımız yok. Ama doğru düşünmek, doğru algılamak zorundayız. Bazen şemalandırmak zorundayız. Tekrar söylüyorum, lütfen problemlerden korkmayın. Aynı şeyi gerekirse 2 defa, 3 defa çözün. Bir eşik var. O eşiği aştıktan sonra problemleri çok rahat çözeceksiniz. Ama bunun için kendinize daha çok zaman ayırın, çaba gösterin. Bunu yazın yapın. Hiç sene içerisinde vaktinizi almasın. Bundan sonra problem sorularına korkmadan yaklaşın diye. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.